Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle TikTok hayat hilelerini deneyeceğiz. Hadi başlayalım. Kısa bir video olacak. Malzemelerimizi göstereyim şöyle. Malzemeler şöyle. Gösterdim. Karanlık oldu ya. Lambayı aç. Lambayı açtık. Telefon inşallah düşmez. Evet oldu. Olmadı. Şu yastığı şöyle. Telefon düştü. En son şunları deneyeceğim. Gözüküyor mu lan? Gözükmüyor mu? En son tabaktakini deneyeceğim. Çünkü o sulu bir şey. İlk önce şunu deneyeceğim. Şırıngayla top şişire, şişirmeye çalışacağız. Şöyle bakın. Top şöyle patlak. Şişti bile. Bakın. Sesi geliyor mu? Bilmiyorum. Top patlak, şu kadar patlak. Şimdi bunu şırıngayla şişirmeye çalışacağız. Ee, bakalım gerçek mi? Ama ilk önce şırıngayın ucuna iğneyi takıyorsunuz. Şunu kırıyorsunuz, tamamdır. Ucunu kırıyorsunuz. Ben şuradan hava geliyor. Bakalım olacak mı? Deneyeceğiz. Bayağı uzun sürüyor. Şırınga. Şırınga içinde, şırınganın iğnesi içinde kaldı. Şimdi çıkardım. Bunu hızlı hızlı iğneyi tekrar çıkarmanız lazım. Yoksa patlak bir topunuz varsa denemeyin. Neden? Çünkü tekrar iner. Ama siz kısa süreli oynamak istiyorsanız tekrar deneyebilirsiniz. Çok sürecek.
Bakın videoyu durdurmuyorum. Pompayla şişirip geldiğimi sanmayın diye. Şişiyor aslında da bu patlak diye şişmedi. Terledim ya. Terledim ya. Perdeyi açak da hava gelsin. Bir de Adana'da yaşıyoruz. Sımsıcak. Şimdi bunu kenara bırakalım. İkinci hayat hilemiz patatesle telefonu şarj etme. Şimdi telefonu alacağım. Bakalım patatesle şarj olacak mı? İlk önce şunu şöyle batırıyoruz. Batırdık. Şimdi telefonu alalım. Hiçbir şey olmadı. Bu hilemiz gerçek değil. Bu arada diğer hileyi puanlamadım. Puanım on üzerinden altı. Kullanılabilir bir şey. Şimdi tekrar telefonu koydum. İkinci hilemiz. İlk önce suyla mintahı, mintahı karıştırıyorsunuz. Sonra kuru veya ıslak bir bez, kuru bir bez alın. Şöyle açın. Tezgahın üstünde yapın. Şöyle koyun. Tezgahın üstüne. Üzerine mintahlı suyu birazcık dökün. Çok oldu. Şimdi deniyorum. Bakalım olacak mı? Oluyor.
Oluyor. Demek ki gerçekmiş. Çok zevkli bir şey. Ben buna on üzerinden sekiz veriyorum. Şimdi ağzımı yıkamam lazım. Ağzımı, yüzümü yıkayıp geliyorum. Evet, tekrar ben geldik. Bu arada malzemeler nerede diye sorarsanız mutfağa götürürüm. Şimdi kapanışı, kapanışı yapalım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenip like atıp abone ol- olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Başka ne içerik e, kullanmamı istiyorsanız onları da yorumlara yazın. Şimdi lig bay bay.